Türkiye Hentbol Federasyonu 1. Liginde mücadele eden Hatay temsilcisi İskenderun Belediyesi Kadın Hentbol Takımı, Sakarya Spor Salonu'nda konuk ettiği Osmaniye Arena Kadın Hentbol Takımı ile hazırlık maçları yaptı. Her iki takım da fazla maç yapamama eksikliğini yakın komşu ilin takımlarıyla aralarında düzenlediği hazırlık maçları organizasyonlarıyla kapatmaya çalışıyor. İskenderun ekibinin konuk ettiği Osmaniye Arena takımı ile ev sahibi İskenderun Belediyesi Kadın Hentbol takımlarının, 2010 ila 2011 doğumlu sporcular ve 2013 yaş grupları arasında hazırlık maçı oynandı. Hazırlık maçlarının ardından her iki takımın antrenörleri müsabakalarla ilgili değerlendirmelerde bulundu.
Yıldızlar Ligi müsabakaları vardı. Bu sebepten ötürü liglere ara verildi. Aynı zamanda milli takım kampları da var. Biz de bu boşluğu değerlendirmek istedik. Birinci Ligin güzide takımlarından İskenderun Belediye ile hazırlık maçı yapmak istedik. Çocuklar için güzel kazanım oldu. Keyifli müsabaka oldu. İnşallah buradaki bu bölgedeki hentbolün gelişimi için İskenderun'da, Osmaniye'de keyifli ve güzel müsabakalarla daha iyi yerlere taşıyacağız Allah kısmet ederse. Hocam. İleride Türk hentbolu için iyi yerlere geleceğini ümit ediyorum.
Zaten en büyük eksikliklerimizden bir tanesi bu bölgede bizim az sayıda hazırlık maçı oynuyor olmamız. Sağ olsun Osmaniyeliler de bizi kırmıyorlar. Zaten bir onlarla yapabiliyoruz. Onun dışında başka maç yapma, hazırlık maçı yapma şansımız olmuyor. Bugün de yararlı geçtiğine inanıyorum hem küçüklerde hem yıldızlarda. İyi bir maç oldu. Onlar açısından da bizim açımızdan da. İnşallah karşılıklı maçlarımız devam eder ama bunun dışında da başka bölgelerle de değişik takımlarla da oynamak istiyoruz. Yani ama bu coğrafyanın, yani bu bölgenin ne yazık ki bölgede çok fazla maç yapacağımız takım yok. İnşallah bu ile yakın bir gelecekte çoğalırlar ve bizler de bu eksiğimizi gidermiş oluruz.